Öncelikle yirmi altı yirmi sekiz Ekim tarihlerinde şehrim Konya'da U C L G Dünya Konseyi'nin ardından sizlerle Dubai'de tekrar görüştüğüm için
Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı Başkanı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, dünya liderlerinin de buluştuğu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı kapsamında düzenlenen Yerel İklim Eylemi Zirvesi'ne katıldı.
COP, küresel çapta iklim değişikliğiyle mücadele stratejilerini belirlemek işbirliğini sağlamak için çok önemli fırsatlar sunan bir konferans serisidir.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde düzenlenen konferansta küresel iklim değişikliğinin şehirler üzerindeki yıkıcı etkileri ve bununla başa çıkmak için alınması gereken önlemler konuşuldu.
U C L G Dünya Konseyi'nin ardından sizlerle Dubai'de tekrar görüştüğüm için çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. COP, küresel çapta iklim değişikliğiyle mücadele stratejilerini belirlemek ve uluslararası işbirliğini sağlamak, sağlamak için çok önemli fırsatlar sunan bir konferans serisidir.
Bu konferansların dünya genelinde iklim eylemi için bir çerçeve oluşturarak karar alıcıları, uzmanları ve paydaşları bir araya getirdiğini belirten Başkan Altay, şehirlerin küresel arenadaki rolünün büyük bir önem taşıdığına dikkat çekti.
Küresel kalkınma gündemini hayata geçirmek, iklim değişikliği etkileriyle mücadelede kritik bir rol oynamaktadır. Sürdürülebilir kalkınma amaçları, Paris Antlaşması, Sendai Çerçevesi, Yeni Kentsel Gündem, Addis Ababa Eylem Gündemi gibi taahhütler ve COP bu mücadelede temel belirleyicilerdir. Bizler de U C L G ailesi olarak küresel meselelerde bir paydaş olduğumuzu kanıtlamış durumdayız.